Dostlarım selamlar, hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Videoya geçmeden önce birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. Şu an anlatacağım şeyleri sadece para kazanmak isteyenler dinlesin arkadaşlar. Diğerleri videoyu ileri doğru sardırıp stratejiyi izleyebilir. Bugün ilk önemli duyurum arkadaşlar şu. Miami indikatörünün fiyatını 30 dolar olarak güncelledik. Ve ayrıca ayda sadece bir gün, o da ayın 22'sinde toplu olarak erişim vereceğiz arkadaşlar. Herkese tek tek erişim vermek bizi yormaya başladı. Çok vakit alıyor ayrıca. Bu şekilde toplu olarak erişim vereceğiz ve artık dostlarım artık Miami indikatörüne deneme vermiyoruz. Dediğim gibi bizi çok uğraştırıyor. Ayrıca da Miami'nin kıymeti pek bilinmiyor arkadaşlar maalesef. Miami'den daha kötü olan muadilleri piyasada 200 dolarlara, 1000 dolarlara satılıyor. Bunları görüyoruz. Kullananlar da bizlere ulaşıyor, yazıyorlar. Hocam ben 1000 dolara bunu aldım. Keşke Miami'yi alsaymışım. Miami çok daha iyi ve ayrıca çok daha ucuz. Dediğim gibi o yüzden fiyatını 30 dolar olarak güncelledik. Nasıl çalıştığında videolarımda detaylıca anlattım. Telegram kanalımdan gelip de ekstradan bilgi alabilirsiniz. Her ayın 22'sinde toplu olarak erişim verilecek arkadaşlar. Eğer kaçırırsanız diğer ayı beklemek zorundasınız. Bu şekilde. İkinci duyurum şu. Arkadaşlar stratejileri anlatıyoruz her gün. Sizlerden de yorumlar geliyor. Hocam hangisi en iyi strateji? En iyi strateji diye bir şey yok arkadaşlar. Size en iyi gelen strateji en iyi stratejidir. Bunun bilincinde olun. Ve ayrıca stratejiler de maalesef tek başına çok fazla para kazandırmıyor. Bunun için teknik analiz veya temel analiz bilmeniz şart. Temel analize geçtim. Biz indikatörleri kullandığımız için, yani temel analize vakit ayırmadan indikatörlerle teknik analiz bakarak para kazanmaya çalışıyoruz. Bunun için de bize teknik analiz bilgisi lazım. Kanala teknik analiz videolarını yükledik arkadaşlar. Bu videolara da erişmek için YouTube katıl üzerinden satın almanız gerekiyor. Ona da bakabilirsiniz. Ki ben şiddetle öneriyorum. Gerçekten muazzam bir şekilde Berkan Hocam anlattı. Videolarını çektik ve yükledik. Onu da satın alabilirsiniz dediğim gibi. Teknik analiz bilmeden maalesef olmuyor. Hani Miami'yi piyasaya sunduk. En azından destek direnç noktalarını doğru bir şekilde çizsin diye. Ona da dediğim gibi yani bu kadar ucuz tutmamıza rağmen yani şunu 500 dolar yapsam eminim havada kapılır. Gerçekten söylüyorum. Çünkü çok daha kötüleri 1000 dolardan satılıyor arkadaşlar. Her neyse lafı uzatmak istemiyorum. Bugünkü stratejimize geçecek olursak efendim. Şu şekilde. Bunu kapatıyorum.
Garanti hisse senedini açtım arkadaşlar. Biliyorsunuz her videoda farklı hisse senedi üzerinden anlatıyorum. Bu kez de garanti üzerinden 15 dakikalık grafikleri açtım. Ve sizlere güzel bir strateji aktaracağım inşallah. Göstergeler bölümüne bir kere tıkladım. Bugünkü stratejimizde 3 tane indikatör kullanacağız. Ve ayarlarını da değiştireceğiz. Dediğim gibi en doğru çalışan şeklini getirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi ilk indikatörümüz şu şekilde. Büyük harflerle yazacaksınız arkadaşlar. Ichimoku bakın benim yazdığım gibi yazın. Hepsi büyük olsun. İ harfi kullanmayın. All Signal yazdığımızda karşımıza çıkan ilk indikatör. Buna bir kere tıkladım. Kanalda çok detaylı bir şekilde Ichimoku indikatörünü anlattığım bir video serisi var. Ichimoku'nun nasıl kullanıldığını görmek istiyorsanız o video serisine bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok detaylı her şeyini anlatmaya çalıştım. Burada biz Ichimoku'nun sadece bakın şu sinyallerini kullanacağız. Bunun için de bakın ayarlar bölümüne geldim. Girdiler bölümünde hiçbir şey yapmıyorum. Ichimoku'nun ayarları değiştirilmez zaten. Stil bölümüne geldiğimde bakın bunları kapatacağız. Beni takip edebilirsiniz. Bunları kapatıyorum. Sinyal 3 açık kalacak arkadaşlar. Bunu da kapattım. Sinyal 4 de açık kalıyor. Bunun ikisini de kapattım. Ve tamam dedim. Şu an Ichimoku'nun bizlere verdiği al ve sat sinyallerini ekranda görüyoruz. Bakın yükselişlerin en dibinden sinyal verebiliyor bize. Düşüşlerinde tam tepeyi yakalayamasa da burada yakalamış mesela. Buralarda tekrardan sinyalleri var. İyi de hocam bunlar fake sinyal değil mi? Evet, fake sinyal. Çünkü her indikatör fake sinyal verir arkadaşlar. Bu normal. Bizler ne yapıyoruz? Bu fake sinyalleri elimine etmek için farklı indikatörler ekleyerek stratejiler oluşturuyoruz. Bu şekilde açıklayabilirim. Bunun için bir indikatör daha ekleyeceğiz. Yani fake sinyallerden kurtulma adına göstergeler bölümüne bir kere tıklıyorum. Ve şu şekilde bakın yine büyük yazıyorsunuz. 10 in 1, bakın iyi kullanmayın. Şu şekilde olacak. Bakın different yazdığım zaman moving average. Buna bir kere tıklayacağım. Bu indikatör nedir? Bu indikatörün içinde 10 tane farklı hareketli ortalama ekleyebileceğiniz alan var arkadaşlar. Bu stratejiden hariç olarak kendi stratejilerinize de entegre edebilirsiniz. Burada 1'i, 2 ve 3'ü açıyorum. Ayarlarını aynen benim yaptığım şekliyle yapın arkadaşlar. Bura ema olacak. Buralar basit hareketli ortalama yani SM olarak kalacak. Şunları sırasıyla bakın 45, 90 ve 180 olarak güncelliyorum. Bunun üçü de normal olacak arkadaşlar. Renkleri de bakın ilkini mavi, ikinciyi sarı, üçüncüyü de beyaz olarak güncelliyorum şu şekilde. Ardından stil kısmında da bir şey yapmama gerek yok. Tamam dedim. Hadi üçüncü indikatörü de ekleyelim. Sonra sistemin anlatışına nasıl kullanıldığına geçelim.
Üçüncü indikatörümüz de MACD arkadaşlar. MACD yazdığınız zaman Türkçe kullanıyorsanız hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama göstergesi. Bu şekilde karşınıza gelecek. MACD'yi de standart kullanımının dışında olarak ayarlarını değiştireceğiz. Bakın bazıları bunu öneriyor, bazıları önermiyor. Eğer daha iyi çalıştığını düşünüyorsanız ayarlarını değiştirebilirsiniz ki ben daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Girdiler kısmına geldim arkadaşlar. Şu şekilde 12'yi bakın 21, yavaş uzunluğu 45, burayı kapanış, sinyal yumuşatmayı da 7 olarak güncelledim. Ardından stil bölümüne geldim. Bakın burası da önemli. Buradan MACD'yi kapatın. Şunları beyaz yapın arkadaşlar. İlk ikisini. Diğer ikisini de mavi yapın. Şu şekilde. Ve karşımıza bu şekilde bir görüntü var. Şunların isimlerini gizledim. Şimdi dostlarım bu sistemi nasıl kullanacağız? Nasıl kullanılır hocam? Anlat bize. Şimdi başlayalım. Şöyle güzel bir yer bulayım. Mesela buradaki al sinyalinden başlayalım. Dostlar, ekranda bu şekilde bir sinyal oluştuktan sonra, bakın sinyal oluştuktan sonra benim iki tane teyidim var. Teyitlerin biri hareketli ortalamanın, bakın renk sırası şu şekilde olacak. Önce mavi, sonra sarı, ondan sonra beyaz. Yani mavi en üstte, sarı ortada, beyaz en altta. Bu sinyali gördükten sonra bu renk sıralamasına ulaştığımda şuna bakacağım. MACD'nin çizgisi sıfırın üzerinde mi? Yani MACD'nin sıfırı neresi? Tam bu maviden beyaza geçtiği bölüm şurası arkadaşlar, sıfırı. Benim bu turuncu çizgim sıfırın üzerindeyse ve şu şekilde MACD'nin histogramı da beyazsa, bakın burada beyaz mesela, burada mavi. Sıfırın üzerinde ve beyazsa bu sinyal benim için onaylanıyor. Yani buradan bir sinyal geldi. Takip ettim grafiği. Burada istediğim renk sıralamasına ulaştım. Hareketli ortalamaların, yani mavi en üstte, pardon şurada ulaştım. Sarı onun altında, beyaz da onun altında. Ardından bakın MACD de buralarda beyaz olmuş ve çizgisi de bunun üzerinde arkadaşlar. Yani burası benim için alım sinyaline girebileceğim yer. Buradan aldıktan sonra nerede satabilirim hocam? Fiyatın hareketli ortalamaya değdiği yerde satabilirsiniz. Yani şurada satın arkadaşlar. Stop yükselterek de gidebilirsiniz. Onu da farklı videolarımda anlatmıştım. O şekilde de olabilir. Bakın mesela buradaki sat sinyali geçerli mi? Buradaki sat sinyali geçerli değil arkadaşlar. Niçin? Çünkü sat sinyallerinde bakın şu şekilde gösterelim. Şurada olduğu gibi sat sinyali geldikten sonra Renk sıralamam önemli. Renk sıralaması bu sefer de tam tersi olacak. Yani mavi en altta olacak. Onun üzerinde sarı, onun üzerinde de beyaz olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Ardından histogramın da, bakın histogramın da maviye dönüştüğünü görmem gerekiyor ve çizgim de histogramın altında kalacak. Ancak bakın buradaki aralığa bakın. Burada sinyal geldikten sonra benim şartlarım onaylanana kadar aradan 4 gün 23 saat, yani 5 gün geçmiş dostlarım. 15 dakikalık grafiklerdeyiz. Bu benim için geçerli bir sinyal değil. Niye? Bunların arasının çok uzak olmaması lazım arkadaşlar. Bakın mesela burada sinyal geldi. Şurada şartlarım onaylanıyor. Arada mesela 3 gün var. Yani kısa bir zaman olsun arada. Çok uzun bir zaman olursa o sinyal geçerli değildir. Piyasanın yönü muhtemelen değişmiş olur arkadaşlar. Bu şekildeki sinyallere girmeyin. Mesela buradaki sinyal geçerli mi hocam? Hayır. Çünkü hareketli ortalamaların renk sıralaması tutmuyor dostlarım. Peki şuradaki sinyal geçerli mi? Bakalım. Sinyal geldi. Renk sıralamam şurada gerçekleşti. Fiyat çizgi, özür dilerim, MACD çizgisi sıfırın üzerinde ve burada benim için geçerli olmuş oldu. Niye? Çünkü aradan çok zaman da geçmedi. Bakın mesela 30 çubuk var, 23 saat, yani hemen hemen bir gün sonra. İlk sinyal geldikten bir gün sonra tüm şartlarım gerçekleşmiş ve bu şekilde dediğim gibi bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela geçersiz ama bakın bu direkt geçerli bir sinyal. Çünkü renk sıralamam tamamen olduktan sonra sinyal gelmiş. Yani bu benim için ekstradan kaliteli bir sinyal oluyor. Mesela şuradan da renk sıralamam buraya gelinceye kadar yakınlaştıralım. Bakın burada sinyal gelmiş. Renk sıralamam oluşuncaya kadar ve MACD histogramımda beyaz, gördüğünüz gibi çizgimde sıfırın üzerinde. Aradan çok az bir zaman geçmiş ve bu sinyalin kalitesini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Aradan ne kadar kısa zaman geçiyorsa bizim için o kadar iyidir. Mesela bakalım hocam burada fake bir sinyal mi var? Hayır dostlarım. Çünkü mavinin en üstte olmasını istiyorum. Bu benim için geçerli bir buy sinyali değil. Aynı şekilde bu sinyal de benim için geçerli değil. Mavi sarının üzerinde olması gerekiyor. Bugünkü stratejimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer Miami'yi satın almak istiyorsanız ayın 22'sinde Telegram grubumuza gelip bana ben satın almak istiyorum bugün yazabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi katıl bölümünde teknik analiz eğitim serisi var. Oradan da teknik analiz öğrenebilirsiniz. Bu sinyallerin hangisinin geçerli hangisinin geçersiz olduğunu destek direnç noktalarıyla veya trend çizgileriyle çok daha iyi teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ekstradan şunu da ekleyeyim bari.
Bakın borsadan düzenli bir şekilde para kazanan kişiler teknik analizi çok iyi bilen kişilerdir arkadaşlar. O yüzden teknik analiz önemli. Bilmiyorsanız teknik analiz ne ki, yani grafiğe bakılarak öyle şey mi olur, çizgi çizerek zengin olunmaz diyen varsa teknik analiz bir bilim dalıdır arkadaşlar. Araştırıp öğrenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bol kazançlı günler dilerim efendim.